Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Evet, bu videonun konusu abonelik sistemleri arkadaşlar. Netflix, Disney Plus ve Prime Video, Amazon Prime. Bunlar hakkında konuşacağız. Tabii başka abonelik sistemleri de var. Hem film tarafında hem e, oyun tarafında. Çoğuna aboneyim ama ne kadarını kullanıyorsanız derseniz eğer, ne yazık ki çok fazla hiçbirini efektif olarak kullanamıyorum. Şimdi ülkemizde biliyorsunuz sürekli bir enflasyondan dolayı artışlar var. Ben de gerçekten merak ediyorum. Çünkü çoğu arkadaşıma soruyorum. Çoğu, bir kısmı hiçbirini kullanmıyor. Bir kısmı hepsini kullanıyor. Ve bazı firmalar her işte bu asgari ücret arttığında bu olayı suistimal edip her asgari ücret arttığında e, abonelik fiyatlarını da arttırmaya başladılar. Ama yani e, Türkiye'de gerçekten çalışma koşulları zor arkadaşlar. Mesela e, ben orta yaşın üzerinde bir bireyim. Günün sonunda çalışmaktan ve iş yapmaktan evinize geldiğinizde e, bir şeyler izleyecek vakit anca bulabiliyorsunuz ya da hiç bulamıyorsunuz. Özellikle çocuğunuz varsa ve e, bir, bir buçuk yaşındaysa hiç bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bakınız kanalda video bile çekemiyoruz açıkçası. Demek istediğim şu. Netflix'in biliyorsunuz ve dünyada şöyle bir politika izliyor. İşte hesap hesabınızı kimseyle paylaşmayın. Ben ailem tarafında ortak kullanıyorum. Yani annem, babam işte ee, ve ben şeklinde ve bir işte hesabımı bir iki arkadaşıma verdiğim arkadaşlarım var. E, bireysel kendi hesabım. dört kişi kullanıyoruz ama e, kullandığım yani dört kişi bile adam akıllı bir kişinin kullanabileceği kadar efektifte kullanmıyoruz sistemi baktığınızda. Ve haliyle de sürekli zam yiyor. Yani özellikle Netflix ve piyasaya yeni giren Disney Plus. Bunlar umarım videomu görürler arkadaşlar ki çok düşük aboneli bir kanalız. Ee, ve sürekli asgari ücret arttığında bir zam geliyor bu firmalardan. Ben tamam maaşım asgari ücret değil ama açıkçası yani kırk yılın birinde izlediğim bir platforma da yani kırk yılın birinde de işte televizyonu açtığımda rahat izleyebileyim diye para ödüyorum. Ama her seferinde de fiyatı her bir e, tamam ülkedeki enflasyon sıkıntılı arttırması yani benim biraz midemi bulandırıyor açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Özellikle Disney Plus Türkiye'ye girdi. Ee, ve olaylı bir giriş yaptı. Belki biliyorsunuzdur. Ee, ve istenilen de çoğu kişi istediğini Disney Plus'ta bulamadı ne, ne yazık ki. Ben de o bulamayanlardanım. Ama uygun fiyatta bir yıllık abonelik oluşturdum. Ee, ilk günden itibaren. Ama Disney Plus'ta ne kadar içerik izlediniz derseniz çok fazla izlemedim. Ve izlediğim içeriklerden de Gülse Birsel'in e, en son e, izlediğim yapımı hariç e, açıkçası e, hiçbirinden keyif alamadım. E, Gülse Birsel'in gerçekten yılbaşı gecesi filmi güzeldi. E, oldukça beğendim. E, gerçekten mantıklı bir şekilde güzel bir e, komediydi yazılmış. E, oldukça eğlendirdi ama onun haricinde baktığımda işte Marvel dizileri, Mar- bir Marvel fanıyım. E, Marvel dizilerini izledim. E, She-Hulk özellikle berbattı, rezaletti. E, işte diğerleri zaten e, Star Wars mesela Obi-Wan dizisi yine çok kötüydü. Ee, diğer dizilerin bir kısmını zaten internet ortamında izlemek zorunda kaldık. Disney Plus bayağı bir e, geç geldi. Ee, özellikle neydi? Ee, işte nasıl diyebilirim size? Baktığımda Loki. Heh, unuttum. Loki dizisi eh, bir derece güzeldi. Onu da zaten Loki dizisi zamanında gelmedi. Onu internetten izlemek zorunda kaldık. Gibi gibi açıkçası izlediğim içeriklerden ben Disney Plus tarafında keyif almadım. Ee, baktığımda Netflix bir yapımı izliyorsunuz. Tam diyorsunuz ki o yapımdan ben zevk aldım. İkinci sezonunu bekliyorsunuz. Aa, nedenle, bazı nedenlerden dolayı işte ikinci yapım onaylanmadı. Hakan Muhafız'ın dört sene onaylandığı bir e, şeyle e, durumda bazı yapımların, gerçekten güzel yapımların e, devam dizilerinin gelmemesi beni açıkçası, yani bir şey diziye başlıyorsunuz, devamı yok. İzliyorsunuz, boşa izlediğiniz bir sonu da yok. Hadi bir bölüm son çekilse tamam, okey. Yani o da yok. E, boşu boşuna izliyorum. Sonu olmayan bir dizi muallak. E ne, niye devamı gelmedi? Çok kötü. Açıkçası çok kötü. E yani paralı bir platformda e, aldığınız en kötü deneyim diye düşünüyorum açıkçası.
E, Prime Video'ya gelecek olursam da Prime Video'da sekiz lira veriyorum. E, sekiz lira verdiğimde Amazon Prime'da sıkıntılar yaşıyorum kargo sürecinde. Şu dönem, şu son dönem çok sıkıntılar yaşarım. Ama ücretsiz kargonun gelmesi ve artı Prime Gaming'de bedava oyunlar alabilmeniz ekstra olarak eğer bir oyuncuysanız ve yine ekstra olarak Prime Video'da da nasıl diyebilirim size, gerçekten güzel filmler var. Yani tek tük ama en son Peripheral, Peripheral dizisini izledim. Ee, ve oldukça mükemmel bir diziydi. Beni kendine bağladı ve sıkışık zamanımda gerçekten bir çırpıda izlediğim ender yapımlardan biri ve sekiz lira veriyorum ve son kuruşuna kadar <laughs> helal olsun dediğim bir durum açıkçası. Öyle bir yapım izledim. Yani sinemaya gidiyorsunuz, seksen lira yüz lira veriyorsunuz ve aldığınız e, a, ağzınızda ya kafanızda kötü bir tatla geri dönüyorsunuz. Ağzınızda kötü bir tat diyeyim, uyandırıyor. E, ve açıkçası sekiz liraya e, Prime Video'da daha izleyemediğim çok fazla yapım var. Çok fazla içerik var. Genel olarak da izlediklerimden hep memnun kaldım. Mesela Boys dizisi mükemmeldi. Yine e, Invincible'dı galiba. Animasyon dizisi yine mükemmeldi. Birkaç yapım daha izledim. Kimisi orta kalite, kimisi işte idare eder. Ama iyi olanlar gerçekten iyi. Ve sekiz lira. Yüzüklerin Efendisi kötü bir, tamam, bazı, kimimiz sevmedi Yüzüklerin Efendisi yapımını biliyorum. Çok yüzüklerci biri değilim. Evet, kitaplarını okudum, oyunlarını oynadım filan ama böyle Yüzüklerin Efendisi diye bağıran bir tip değilim. Baktığınızda yapılan işin kalitesine senaryo olarak değil de genel olarak baktığınızda, C G I'ye baktığınızda e çok iyi abi. Yani Disney Plus'ta She-Hulk'ın C G I'ına bakın. Yani gözünüzü tırmalıyor. İzleyemezsiniz. O kadar berbat. Ve Disney Plus şu an e, fiyatta artışı yaptı. Türkiye'de insanlar memnun olmamasına rağmen şu an bakıyorum altı yüz kırk dokuz lira, bu artacaktır daha da. Ben açıkçası ikinci seneye bir Disney Plus düşünüyor muyum? Hayır, düşünmüyorum. Ya arttırıyorlar da kendileri kafalarına göre arttırsınlar. Birçok kişi Disney Plus'tan belli bir süre sonra, yani ilk sene abone olan e, tayfanın çoğunun ben abone olmayacağını düşünüyorum. Ya da bir kısmı yüzde kırk ya da yüzde altmışlık bir kısmı gidecek. Şimdi Blue T V var. bir iki aydır Blue T V'deyim. İzleyecek bir şey bulamadım. <laughs> E, Blue T V diye hatırlıyorum. Bu Hepsi Burada'nın verdiği, geçenlerde bir ürün aldım Hepsi Burada'dan. E, Premium'da ekstra indirim sağlıyordu. O yüzden Blue T V'de üyeliği yaptırmak zorunda kaldım. Baktığınızda. E, nasıl diyebilirim? Pek bir izleyebilecek, bana hitap eden bir şey bulamadım. Elbet karıştırsam vardır. Yani çoğu zaman Disney Plus ya da Netflix'e bakıyorsunuz, bir şey bulamıyorsunuz izleyecek. Yani her zaman size hitap edecek bir şey bulamıyorsunuz. Blue T V gerçekten benim için iyi değildi ama fiyat olarak baktığınızda iyi. Yani fiyat olarak iyi. sekiz lira diye biliyorum. Şu an Hepsi Burada'yla kampanyası var. Ücretsiz kargo avantajı var. Hepsi Burada iyi bir taktik yapıyor bence. Amazon'la aynı taktiği yapıyorlar. Ve gayet güzel. Mantıklı. Umarım devam eder. Ama ne kadar süre daha Hepsi Burada Premium'da kalırım, açıkçası onu bilmiyorum. Sizin düşünceniz ne peki? Siz ne düşünüyorsunuz? Yani e, ben bu artışlardan, sürekli fiyat artışlarından rahatsızım. Özellikle Disney Plus ve Netflix her e, dediğim gibi enflasyon. Bakın Prime Video, tamam bu kadar içerikleri yok. Bu kadar zengin değiller. Ama Prime Video'nun da sunduğu ekstra artıları var. Ama abi sürekli arttırmıyor fiyatı yani. Bak adamlar tutunmaya çalışıyorlar piyasada. Yani Netflix habire arttırıyor. Ve Netflix gerçekten abone kaybediyor dünyada. Bir yandan da Microsoft satın alacak diyorlar. Umarım alır da Game Pass'te birleştirirler. Microsoft da çok kolay kolay fiyat artışı yapmıyor ama Game Pass'te yapmadı kendileri. Türkiye'de özellikle böyle sıkıntılı ülkelerde adamlar e, aç gözlülük yapmıyorlar. E, sürekli fiyat artışı yapmıyorlar. Umarım Microsoft alır e, ve e, Game Pass'te birleştirirler. Evet, Netflix'in bir de oyun tarafı da var. Biliyorsunuz oyun tarafına da girdi. Girmedi değil. Ama ne bileyim ya. Çok dediğim gibi e, fiyat bence pahalı şu an. E, özellikle Disney Plus daha da pahalı Netflix'ten. Oraya vereceğim şu an yıllık altı yüz kırk dokuz lira vermek istemezdim ya, yani. İki tane, üç tane abonelik yaptırmaya kalktığınızda yılda bin iki bin lira abonelik parası vereceğiz gibi duruyor. Hiç akıllı, e, akıllı ve mantıklı bir davranış değil arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz önemli. Öyle bir tartışma videosu yapayım dedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada e, dizi ve film incelemeleri gelecek. E, ama benim işlerim de yoğun. Bir yandan da ufak bir bebeğim var.
E, kendisiyle uğraşıyoruz ne yazık ki. Onur tarafını söyleyeyim. Onur kanal, e, Onur'la bir kavgamız, hiçbir şeyimiz yok bu arada. E, kendisi benim yirmi yıllık dostlarım, dostumdur. Ender dostlarımdan biridir. Ama kanalda ikimiz de umduğumuzu alamadık arkadaşlar. E, abone sayımız çok fazla artmadı. Biz de kanalda efektif videolar çekemedik, farkındayız. Ee, bazı, bazı videolarımız yeni yeni oturuyor. Kimisine de daha iyi çekmek istiyoruz ama vaktimiz olmuyor. Ama Onur'un kendisinden yeni videolar gelir mi bilmiyorum açıkçası. Mission Impossible'ı yaparız diye biliyorum, e, filmini. Yani Onur, ben Onur'u gaza getiririm, zorlarım, ederim. Bir şeyler olur, onu yaparız beraber. Ama e, nasıl diyebilirim sizde? Yani kanalda biraz hareket görmemiz lazım. Biz de hareket etmiyoruz, evet. Ama Onur büyük ihtimal kanalda yeterince abone görmeden tekrar videolara asılmayacaktır. Onun da hemen bir e, geri dönüşünü vereyim sizlere. Ama ben kanalı olabildiğince götürmeye devam edeceğim. Kendisi de e, kırk yılda bir video çekerse çeker ya da işte abone sayımız artarsa belki tekrar şef gelir ve video çekmeye başlar kendisi de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.